Eliz, bize pasta mı yapıyorsun sen?
Evet.
Aferin sana. Ama dökmeden karıştır, tamam mı? Güzel karıştır, dökülmesin.
Ya.
Ben de yardım edeyim mi sana?
Ne?
Ben de sana yardım edeyim mi? Kabartma tozunu koyalım.
Anne, mama var mama. Mama var mama.
Kabartma tozunu koyalım. Al dök. Güzel dök. Hepsini dök. Hepsini dökelim. Böyle tut buradan. Aferin sana Eliz Buğlem. Aferin sana. Annesine çok güzel pasta yapacakmış Eliz. Aferin sana. Diğerini de dökelim. Şimdi vanilyayı dökelim.
Anne aç.
Tamam.
Anne.
Işığımızı da açalım. Daha aydınlık olsun.
Anne.
Bekle.
Bak.
Açayım. Vanilyayı açtım. Şimdi bunu da dök. Eliz bize waffle yapıyor bugün. Aferin benim kızıma. Hepsini güzel dök ama. Böyle şöyle. Dök böyle. Aferin sana Eliz. Çileklerimiz burada. Daha çileklerimizi yıkayacağız. Hepsini döktün mü?
Evet.
Tamam. Tamam, bırak artık bunu. Şimdi karıştır sen. Karıştır. Karıştırabilirsin. Güzel karıştır, dökülmesin anneciğim. Eliz, güzel karıştır, dökülmesin anneciğim.
Tamam anneciğim.
Aferin sana. Akıllı kızım.
Anne bunu yiyeceğim.
Hangisini? Tamam, döktük. Onları, malzemelerimizi döktük Eliz Buğlem. Şimdi bak, çileğimiz burada. Çileğimizi yıkayacağız. Ama öncesinde sen birazcık güzel karıştırman gerekiyor anneciğim.
No, no, no.
Ben de sana yardım edeyim mi? Anneler de yardım etmeli, yoksa güzel yapamazsın sen tek başına.
Anne.
Böyle güzel karıştıralım.
Anne
Ama sonra, şimdi önce kekimizi yapacağız. Ondan sonra çileğimizi dökeceğiz.
Bebek. Diyecek ki bebek.
Evet anneciğim.
Abi bu diyecek anne.
Kapatalım mı arkadaşlara? Bay bay yap. Bay bay yap.